Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rüzgar. Hepinize videomuzdan hoş geldiniz. Ee, bugün size e, C S G O yani nasıl indirilir e, onu göstereceğim. E, tarayıcımıza giriyoruz. E, şuraya G yaptınız mı zaten çıkıyor. E, zaten Yandex, Google. E, buraya şey yazıyoruz. E, oyun durun sileyim, şey yapayım. E, C S bir nokta altı bakın burada. E, şurada bakın oyun yöneticisi. Buna tıklıyorsunuz. E, bunu indir. İndire buradan. E, ben de inik olduğu için e, zaten burada e, indirilir filan filan var yani. Buradan bakabilirsiniz. E, o dosyayı sonra indiriyorsunuz. E, yani oradan şuradan girip bir saniye e, bekleyin. E, he, şu an yani mesela durun. E, şu an yani indirdiğiniz ya, ben bir dosyayı açayım. E, şuradan indirenlere geliyoruz. Bakın. E, mesela yani sizi şurada gözükecek. Bunu böyle bir koyuyoruz. Başka da çıkacak. iki, üç. Bunları böyle tek tek böyle koyacağız. Ondan sonra durun. Şunları şey koyayım. Benim dosya yok. Heh. Şunları benim dosyaya koyayım arkadaşlar. Benim klasöre koyayım bunu. Bir şu klasöre. Heh. Ee, koydunuz ya. Ee, şuradan kısa yol oluşturacaksınız. Yani şunu bakın. Kısa yol. Ondan sonra e, şeye gelecek size. Kur. Yani şöyle bir ek, mesela bak şimdi. E, kısa yani kısa yola tıklayın. Buradan evet'e basıyorsunuz. Bakın. Burada böyle size şey gelecek. İleri, kurun. Yani virüs de yemiyorsunuz. Böyle kurun. Yani hazırlanıyor diyor burada. Burada hazırlanıyor diyor. Bakın yani geliyor. Şöyle geliyor. Bu ne? Yani bu bizim şey. Tamam.
Şurada Af Aflife de var yani. Ondan sonra Gameloop da video atabilirim. P U B G, Brawl Stars hepsini. Şöyle iniyor arkadaşlar. Zaten hemen iner. Kaydı durdurup geliyorum. Acaba durdum hiç bilmiyorum. Hı. Şöyle evet arkadaşlar. Bitti. Yani buraya bitti. Buraya bitti diyoruz. Tamam mı? Bekleyin. O zaten kendi gelecek. Gelmezse C S bir nokta altı oyna. Buna böyle tıklıyorsunuz. Öyle tıklayın. Geldi. Şöyle iyi. Oyna oyna. dokuz kişi mi olmuş? altı yaptım. Bir saniye. E, altı. Normal aldım. Yani start. Bakın. Hop hop. Loading geliyor. Heh. Şu, e, şöyle arkadaşlar. OK basıyoruz. Buradan şuradan bir şey alacağım.
Lead the way, sir. Middle. I see the bomber.
Yani bunu bilgisayarda, yani bilgisayarınız varsa yani söylüyorum. Bilgisayarınız yoksa onu yani bilemem. Ama varsa olur yani. Ben
T-spawn.
Allah bizi aldı.
They dropped
Oyundan çıkayım. Çıkış. Akut game. Ee, şimdi mesela bilgisayarınızı kapattınız. Yani e, şuradan e, pencereyi kapattınız. Bakın C S bir nokta altı yani bastınız ya, burada size error veriyor. Niye? Ee, yine gösterdiğim gibi kısa yol. Basıyorsunuz. Oradan kura. Evet. Ve bitti dediğinizde yani böyle ileri ileri benim yaptığım gibi öyle yapacağınız. Şuradan evet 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 tamam diyoruz. Ee, şu bir şu bundan bir altı tane sizin şeyinize gelecek. Tek şu kısa yolla bir nokta şey kalsın. C S bir nokta altı sunucular.
Öbürküsünü de bir tane daha gelecek. Onu da koyun. Ee, YouTube'a kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi, sizi çok seviyorum. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.